Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Fuat Gökçe yayın konuğum olacak. Hoş geldiniz Sayın Gökçe.
Merhabalar Sevgi Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bir taraftan İsrail'le başlayayım. ABD Başkanı Biden geçtiğimiz hafta sonu İsrail'in hazırladığını öne sürdüğü 3 aşamalı kalıcı ateşkes önerisini dünyaya açıklamıştı. Başbakan Netanyahu büyük bir çıkmazla karşı karşıya kalmış durumda ve bazı bakanlar da Hamas'la anlaşma olması halinde kabineden çekilecekleri tehdidinde bulunuyor. İsrail'deki bu gelişmeleri siz nasıl okudunuz?
Evet Sevgi Hanım, şimdi bunu İsrail'in aslında hazırlamadığı net bir şekilde belli. Planın içeriğine de baktığımızda bu daha önce 2-3 ay önceki önerilen planla da bir farkının olmadığını, aralarında nüanslar olduğunu görmekteyiz. Yani önceden de 3 aşamalı bir plan vardı. Yine ilk aşamada çok ağır hastaların, yaşlıların rehineler kapsamında yani bunların iade edilmesi söz konusuydu. İşte birinci aşamada müzakere devam edecekti. İsrail birlikleri nüfusun yoğun olduğu yerden çekilecekti. Aynısı bunda da var. İkinci aşamada rehinelerin hepsi teslim edilecek ve taraf arasında güven bunalımı giderilecekti. İsrail askerleri toptan Gazze'den çekilecekti. Yani o diğer bulundukları yerlerden de çekilecekti. Son aşamada da Gazze bölgesinin imarı söz konusuydu. Şimdi önceki planlarla, taslakla bugünkü taslak arasında bir şey yok. Öncekinin de İsrail hazırlamadığı açık net bir şekilde belliydi. Dolayısıyla bu fark etmez. Şu hazırlamış, bu hazırlamış. Ama sonuç itibariyle İsrail'de bu taslağa karşı bir muhalefet olduğu kesin. Yani Şahinler dediğimiz bir grup bu savaşın artık şiddetle devam edip sonlandırılması konusunda ısrarla devam ediyor. Ama esas konu o taslağın içeriği değil. Taslakta ateşkes sağlansa bile, bu Şahin kanat ikna edilse bile esas sorun müzakerelerde, yani o ilk başta belirtilen 6 haftalık müzakere ve daha sonraki müzakerelerde Filistin'i kim temsil edecek? Esas sorun burada düğümleniyor. Yani İsrail'in istediği Hamas olmasın bu masada. Müzakerelerde Hamas olmasın diyor. Hamassız bir masa istiyor. Peki o zaman şunu soruyoruz. Kim olacak? Hamas olmayacak. Sadece El Fetih mi olacak? Hizbullah bunun neresinde olacak? Bu üç tane örgüt ya da parti diyelim, bunların her biri Filistin davası için mücadele etmiyor mu? Ya da en sert mücadeleyi yapan Hamas dışlanacak mı? Hamas dışlanırsa alınacak sonuç ne kadar sağlıklı olur? Barışı ne kadar sağlar? Ne kadar barışa katkı sağlar? O da kafaları soru işareti. Dolayısıyla iş burada düğümlendiği için de bir türlü aşılamıyor. Hamas bunu kabul ediyor.
Yani bu maddeler ateşkes şartlarını kabul ediyor ama İsrail Hamassız bir ateşkeste ısrar ediyor. Hamas olmasın diyor. Yapılan açıklamalar, kapalı kapılar ardında yapılan görüşmelerde bunların dışa yansıyan kesiminde bu gözüküyor. Şimdi bir diğer konu da var. Bu da tam netleşmedi. Tamam, Hamas olmasın, işte Hamassız bir masa kurulsun. Peki masada sadece İsrail ve Filistin temsilcisi mi olacak? Hayır. Diğer ülkeler de olacak. Peki bu ülkeler kimler? Bu ülkelerin belirlenmesinde büyük sıkıntı var. Şimdi sadece Filistin'i destekleme açısından, Filistin'in yanlısı bir ülke olarak düşündüklerimiz arasında sadece Suudi Arabistan olursa o zaman El Fetih ağırlıklı bir masa görürüz. Sadece işte Hamas'ın temsilcisi ya da sadece Katar görürsek Hamas'ın gölgesini görmüş oluruz. Ya da Mısır görürsek Hamas'ın gölgesini görürüz. İran görürsek Hizbullah ve Hamas'ı görürüz. Peki İran olacak mı? Olmayacağı kesin. Peki bu savaşa çok büyük destek veren, İsrail'e destek veren Amerika olacak mı? İsrail'in yanında olacağı kesin. Masada olacak Amerika Birleşik Devletleri. O zaman şu soruyu sormamız lazım. Amerika olacaksa, İsrail'e destek veren, çok büyük destek veren Amerika olacaksa, Filistin'de Hamas'a da destek veren İran neden olmasın? Ya da İran, Suudi Arabistan, Katar mı olacak? Yoksa Türkiye mesela bunun neresinde olacak? İşte bütün bu sorular masada olan, bu taslakta olmayan ama kapalı kapılar ardında görüşülen konuların başında geliyor. Yani sorun ateşkes değil. Taraflar ateşkesi ilan edecekler ama ateşkes sonrasındaki müzakerelerde bulunacak aktörlerin kimler olacağı konusunda kafalarda karışıklık var. Bu sorun giderilememiş durumda. O yüzden de İsrail buna büyük bir çekinceyle yaklaşıyor. Buna fazla destek vermiyor. İsrail'in istediği kendine müzahir, kendisini kendi yönetimine, İsrail'e yakın bir Filistin grubunun ya da Filistin'in Gazze'nin başına gelmesi, müzakerelerde onun Filistin'i temsil etmesi yönünde. Bu nasıl sağlanacak? Peki bu olduğu takdirde İsrail'e yakın bir kişinin ya da ülkelerin, mesela şu an Suudi Arabistan'la İsrail arasındaki ilişkilerin iyi olduğunu biliyoruz ki bu konuda Amerika Birleşik Devletleri de yoğun bir diplomasi yürütüyor. Daha önce Körfez ülkeleri yapılan normalleşme anlaşmalarını düşündüğümüzde ve son günlerdeki ABD'li siyasetçilerin İsrail-Suudi Arabistan arasındaki ilişkileri düzeltme çabası, acaba masada bir Suudi Arabistan ağırlığı olacak mı diye kafaları soru işaretleri oluşturuyor. Peki böyle bir şey oldu. Bu nasıl bir istikrar getirecek? Kalıcı bir barış sağlayacak mı? Barış sağlanabilir ama bunun kalıcılığı önemli. 3-5 yıl sonra, 4 yıl sonra, 5 yıl sonra aynı çatışmaları yaşamamamız lazım. Aynı dramı, aynı zulmü bu bölgenin görmemesi lazım. Dolayısıyla bütün bunlar önceden tespit edilmesi lazım.
Rasyonel bir şekilde davranın, masanın öyle kurulması lazım ki sağlanabilecek bir barış kalıcı olsun. Aksi takdirde burada bir kalıcı barıştan söz etmek mümkün değildir diye düşünüyorum ben.
Peki yani ilerleyen süreçlerde olumlu bir durumla karşı karşıya kalmayız herhalde, tam ateşkes gibi. Hamas da belli ki eğer bu öneriyi kabul etmezse ki çok uzak değil, 3 ay öncesinden de aslında Hamas'ın paylaştığı bir öneriydi. Yeniden Amerikan, İsrail'in hazırlamış gibi sunuyor karşımıza. Yani Hamas'tan bu öneriye olumlu bir yanıt gelmez.
Hamas olumlu yanıt verdi. İsrail'den gelmiş Sevgi Hanım.
Hı hı.
Hamas istiyor. Ama Hamas ben de olacağım masada diyor.
Şu an evet.
Ben de masada olacağım diyor. Hamas masada olduğu takdirde İsrail buna yanaşmıyor. Hamassız bir masa kurulsun diyor. Beni Hamas'la muhatap etmeyin diyor. Müzakerelerde Hamas olmasın diyor. O zaman bize şunu söylüyoruz. Kim olacak? Yani Hamas olmayacak, kim olacak? Hamas, El Fetih, Hizbullah, bunların hepsi birer siyasi parti olarak gözüküyor Filistin'de. Hamas'ın 74 tane sandalyesi var Filistin parlamentosunda. Yani siz Hamas'ı bir kendinize göre terör örgütü olarak adlandırıp terörle mücadele ediyorum diyerek orada zulüm yapmanız tabii ki doğru değil. Yanlış bir strateji. O zaman Hamas'ı varlığını kabul etmiyorsunuz. Ama o zaman da barış gel. Bir şekilde masaya oturacaksınız. Bununla ilgili dünyada çok örnek var Sevgi Hanım. Yani mesela Mozambik'te terör örgütü olarak adlandırılan örgüt sömürge yönetimi tarafından daha sonra müzakere masasına yer almıştır ve bu Frelimo adı verilen örgüt daha sonra iktidara gelmiştir. Dolayısıyla bunun gibi örnekler çoktur. Burada da dediğim gibi siz Hamas'a terör örgütü diyorsunuz ama barışın sağlamak istiyorsanız muhatap kabul edeceksiniz. Ki biz de zaten Hamas'ın siyasi parti olduğunu kabul ediyoruz tüm dünya. Sadece İsrail ve Biden yönetimi terörist diyor. Dolayısıyla Hamassız çözüm zor. Hamas kabul ediyor. İsrail Hamassız bir masa istediği için buna yanaşmıyor.
Bir taraftan İsrail Ulusal Güvenlik Danışmanı'ndan da bir açıklama gelmişti. Görmüşsünüzdür muhakkak. Saldırıların yıl sonuna kadar sürmesinden bahsediyor.
Şimdi Sevgi Hanım, burada tabii kesinlikle bakınız, burada iki husus var.
Korkunç bir şey bu.
Bir tanesi bu bir dünya kamuoyuna biz burada istemesek de Hamas yüzünden biz istemiyoruz bu saldırıları ama Hamas yüzünden bu çatışma devam ediyor algısı yaratmak, bu bölgede barışın sağlanamamasının sebebini Hamas'a yükleyecek, Filistin halkına yükleyecek bir operasyon yapıyor, algı yönetimi yapıyor. Bunun dışında bizim anlamamız gereken de şudur, diğer konu, İsrail yönetiminin Gazze politikasında istediği başarıyı elde edememesinin bu algıyla örtmek istenmesidir. Yani burada ne demek istiyorum? Bakınız, geçen yıl Kasım ayının sonunda ABD yönetimi İsrail'e Gazze olayını bitirmesi için çağrıda bulundu. Yani yılbaşına kadar bitirin bunu. İsrail ordusu bunu bitiremedi. Yani Gazze'yi işgal edemedi tamamen. Bu sorunu bitiremedi, kendilerine göre çözemedi. Ve bugüne kadar geldi. 8 ay bitti. Şimdi 8 aydır devam eden bir zulüm var. Sizin de dediğiniz gibi yıl sonuna kadar devam edeceğini belirterek İsrail kendi ordusu üzerindeki başarısızlık algısını Hamas'ın üzerine yükleyerek bu bölgedeki çatışmaların Hamas yüzünden olduğu algısını dünya kamuoyuna yaymaya çalışıyor. Şunda da bağlantısı var. Bakın çok önemli. Hatırlayalım, geçen gün ABD Kongresi'nden bazı milletvekilleri Netanyahu, İsrail Başbakanı Netanyahu'yu kongrede konuşma yapması için davet ettiler. Netanyahu henüz kabul etmedi. Bir açıklama yapılmadı. Peki Netanyahu kongreye gittiğinde ne konuşacak? Açık belli. Burada işte Hamas'ı terörist olduğunu, soykırım yaptığını, bunları belirtecek. Niye bunları açıklayacak? Bir, yardım almak için, daha fazla yardım almak için. İkincisi, Amerikan kamuoyunda İsrail aleyhine dönen algıyı ve bu algıyı tekrar İsrail lehine çevirebilmek için bu konuşmayı yapacak. Bu çok önemli. Çünkü hatırlayınız, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de kongrede konuşma yapmıştı. Ardından yardım muslukları açılmıştı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri dünya politikasını uygularken önce kendi kamuoyunu ikna eder. Bugün İsrail aleyhine oluşan bir kamuoyu var. Bunun hızlı bir şekilde çözülmesi lazım. İşte bunun için de şu anda gerek sosyal medyada, gerekse diplomasi alanında, gerekse de toplumsal süreçlerde lobi faaliyetleriyle bu şekilde bir mühendislik, toplumsal algı mühendisliği yapılmaya çalışılıyor. İsrail aleyhine dönen algıyı tekrar kendi lehlerine çevirip ona göre ABD yönetiminden yoğun bir şekilde maddi ve silah malzeme desteği alabilmek için bu çağrıda yapıldı. Onların o yetkiliyle yapmış olduğu çağrıyı bu şekilde değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirme için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Biz devam ediyoruz.